Merhaba, ben Tuna. Yatsan'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Kendiniz ya da değer verdiğiniz biri için yatak aradığınızı tahmin edebiliyorum. Muhtemelen New Breeze yatağı da araştırdınız ve hakkında daha fazla bilgi de istiyorsunuz. Eğer öyleyse doğru yerdesiniz. Ben de bugün Yatsan'ın en bilindik ve tercih edilen yatak modellerinden New Breeze yatağı tüm detaylarıyla anlatacağım. New Breeze yatağın en sevdiğim ve öne çıkan özelliği yüksek kalitede lateks olması. Lateks, Amazonlara özgü kauçuk ağacının öz sütünden oluşan, adını buradan alan bir malzeme. Kauçuk ağacından çıkan sütün pişirilip dondurulup kalıplar haline getirilmesiyle üretiliyor bu lateks. İçinde hava geçişini sağlayan gözenekli bir yapısı var. Uzun ömürlü, yumuşak ve son derecede elastik oluyor. Zaten kendinden yaylanma hissinde esnekliği sayesinde veriyor. Yani bildiğimiz doğanın kendisinden ilham alınarak bize konforlu ve doğal bir yatak sunuluyor. İçerisinde yay olmadan yataktaki bu yaylanma hissini lateks malzemesiyle sağlar. Lateksin esnekliği ve basıncı dengeleme özelliği sayesinde vücudunuzun desteğe ihtiyaç duyan en ağır kısımları da destek görmekte. New Breeze lateks yatağın bu özelliği sayesinde kaslara bağlı olarak gelişen ağrılarınız da sonlanacak. Eğer gece boyunca diğer insanlara nazaran daha sık dönen ve buna bağlı olarak uykusu bölünen biriyseniz yine New Breeze lateks yatak sizin için uygun yatak olabilir. New Breeze yatağın bir diğer özelliği ise çift taraflı kullanılabiliyor olması. Dört mevsim konforlu uyku arayanlar için ideal bir seçenek. Yıllarca ve her mevsim uyku konforunuz size göre şekillenir. Alerjiniz var, çocuğunuz kullanıyor, hasta bir yakınınız için aldınız ya da sadece yatağınızdaki temizlik hissini seviyorsunuz. New Breeze yatakta bulunan yıkanabilir kılıfla içinizin ekstra rahat edeceğine eminim. Ayrıca kılıfınız çıkarılıp yılda dört defa da kuru temizleme yapılabiliyor. Böylece yatağınızı çok daha uzun yıllar hijyenik şekilde koruyabiliyorsunuz. Ancak belirtmem gerekiyor ki lateks yatağınızı daha da uzun süre kullanabilmek için tamamen ıslatmamanız lazım. Lateks malzeme itibariyle herhangi bir ekstra temizliğe ihtiyaç duymaz. Hava alan ve bakteri oluşturmayan yapısı sayesinde uzun yıllar kendine has hijyenini koruyabilir.
Son olarak lateks yatağı seçerken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. En önemli nokta doğal olup olmadığı. Maalesef baktığınız her lateks doğal lateks olmayabilir. En kolay nasıl ayırt edebilirim diye düşünüyorsanız ufak bir ipucu vereyim. Normalde lateks malzeme diğer malzemelere göre daha yüksek fiyata sahiptir. Sentetik lateksler daha ucuz fiyatlarla karşınıza çıkar. Bu yüzden sizlere güvenilir, bildiğiniz markaları tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Yatsan'da yataklarımızın garanti süresi normal şartlarda iki yıldır. Ancak size özel bir haberim var. Yatsan C R M sistemine üye olarak garanti süresini tam beş yıla çıkartabilirsiniz. Yataklarımızı yüz gün evde deneme seçeneğimiz hakkında da detayları web sitemizden inceleyebilirsiniz.